Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerim. Bugün sizlerle beraber Octodad'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup bildirim açıp ve like atmayı, like'larsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen konutaya basalım. En son bizim Ahtapot bir tane gemiye binmişti. Geçmiş bu arada bu. Şimdi buraya geçelim. Görmüştük burayı. Şimdi get inside under jite.
Why is the boat stopped? Where's the captain? You know him. Probably taking a shower.
O get in under jite'yi yapalım bir.
In the middle of a rainstorm?
Şöyle gidelim.
Whoa, what is that?
Şöyle gidelim.
Was that a sea monster?
Şöyle gidelim.
Ah, a little joke keeps me up that extra 17 hours.
Aa. Aa, kahveyi içeceğiz.
Hey, where'd my coffee go?
Kahvem nereye gitti dedi. Ve biz o kahveyi içtik. Ve canlandık. Canlandık derken böyle uyandık, dinç olduk. Oha, burada bir sürü adam var.
Hey, why is that?
Dur şuradan gideceğiz galiba. Aha, düştüm.
No.
Ama tam olarak da düşmedim. Şöyle kalkalım.
That's a terrible name.
Bu hayır. Tam da şey diyecektim. Bu oyunu iyice kavradım diyecektim. Şimdi yukarıya çıkacağız büyük ihtimalle. Çünkü o ip de yukarıya gidiyordu. Hayır hayır hayır, aşağı düşme.
99 bottles of grog on the wall, Bob. 99 bottles of grog. Bob!
Şuradan bir çıkabilirsek. Hayır.
What?
Aşağı düşüyordu az daha. Ha tamam.
Come a long way from that. Let's not stereotype ourselves.
Tamam, aşağı düşmüyoruz.
Yeah.
Şöyle gidelim.
I'm sorry.
Hı.
That's fine.
Arkadaşlar bir discoci.
Please, move your peg leg so I can swab the poop deck. By Poseidon, that song is gonna be stuck in me head for years.
Aa, şu dolap kilitli. Kesin burada bir şey var. Ve bir sürü muz kabuğu var ya. Burada bir şey yok. Bakalım şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Kahve var sadece. Diğer tarafa gidelim bakalım burada ne var. Şurayı açalım. Aa, yukarıda bir şey var. Bu ne? Aa, anahtarı bulduk. Hemen gidelim açalım şurayı. Hemen aha açtık. Ne var burada? Şu dolabı bir çekebilirsek. Heh. Ha, bir kıyafet giydik. Aa, birisi geldi.
Watch out, it's slippery out here.
Defol mu? Buradan defol dedi. Kontrol odası. Kontrol odasını bulmamız gerekiyormuş. Go to control room.
Hey, new guy. You Going anywhere till the deck is swabbed and the anchor's hoisted. The captain told me a real stinker the other night.
Kontrol odası nerede?
What was it? Why did the cod cross the road?
Aa, dur dur şey. Yerleri süpürmemiz gerekiyormuş.
To get to the other tide.
Süpürelim.
We should consider making it.
Aldım süpür. Alamadım. Heh, aldım süpürgeyi. Şu an deyince gidiyormuş zaten hepsi. Şöyle yapalım. Arkadaşlar, oyun galiba buradan sonra bitecek.
And she says, well, are you a girl or a buoy?
Aa yok, bizi şey atmıştı bu. Şef bizi
Looks like we caught the godfather of all fish right here.
akvaryuma atmıştı hatırlarsanız. Şu ana kadar bizi zorlayan en zor bölüm şu Timi ile eğlence parkı vardı ya. Orası bizi çok zorladı.
I can't remember the last time I saw a woman.
Şurayı da yıkayalım.
2 days.
Tamam.
In fact, we've been on sea 2 days.
Hoist the enektar. Dur. Dur, dur, o şey galiba. Şu galiba.
Our net profit went up.
Şu değil mi bu? Bakalım.
What?
Aa, bu çıktı. Neyse biz de şuradan çekeriz.
Couldn't get that to
Hop. Çektim. Hı. Hı. Ah, tamamdır. Get to the control room. Şu kontrol odası neresi ya?
I hope I don't see any octopuses. What? I just
Hı, şu artık bizim geçmemize izin veriyor.
so much.
Ay,
Smell an octopus.
ok, ahtapot kokusu alıyorum dedi ve bizim şef yukarıda. Bizim şef yukarıda. Neyse ben şuraya geçiyorum. Burada ne varmış? Aa, burada başka bir kıyafet var. Bunu giyelim.
Captain, glad to see you out of the shower.
Bir de şunu giyelim.
Can you get to the helm and get us out of this storm?
Evet ben oyum. Şimdi şuraya gidelim. Kontrol odasını bulmamız gerekiyor. Galiba buldum.
I thought I saw somebody sneaking around to the front of the boat.
Evet galiba buldum.
That could be my eyes playing tricks in all this rain.
Evet buldum. Kontrol odasını buldum. Yukarısı. Şu merdiveni çıkabilirsek. Hayır aşağı düşecek. Aşağı düşme. Hayır. Orası daha kötü. Ha tamam. Ha, kontrol odasına geldik.
<laughs> The captain's back, thank goodness.
Clear of the map.
Start the boat, Captain, hurry.
Haritayı temizle gibi bir şey dedi. Nasıl temizleyeceğim ben haritayı?
Sometimes I wish I became a maritime lawyer.
Dur tutma şunu. Şunu bir aktive edelim. Bunu sola kaydırırsam ne olur?
That new cook on board? I heard he's a real piece of work. I asked him for seconds and he threw a pineapple at me.
Bunu sola kaydırdığımda hiçbir şey olmuyor.
Well, I asked him for pineapples and he kicked me in the stomach.
Dur şöyle bir yapayım. Yok, hiçbir şey olmuyor. O zaman bir şunu ileri itelim. Ha. Ha, bir şey oldu.
We're moving again. Brave Poseidon with his ever-flowing beard of clam.
Aa, bizim karımız. O kadın da kim diyor? Ha, dur dur anladım. Şöyle yapacağız. Mı? Ha tamam. Ha tamam. Bunları ittik. Ama şu kadının olduğu yeri de itmemiz gerekiyor. Ya da dur, onun yanına bir gidelim. Evet, burada kapı varmış. He, biz şurayı o yüzden kırdık.
Is it just me, or does the captain seem jiggier than usual?
Hayır. Ha tamam. Dur gidelim şunun yanına. E bu bizim karımız.
The captain! I'm sorry for stowing away.
Kaptan, I'm sorry, has throw.
Please don't throw me overboard.
Hey, bizimkiler burada tanışmış.
Really? Well, now we're both in trouble. Who are you then?
Sen de kimsin? Bizimki ahtapot olduğu için bir şey demiyor.
Aren't we a pair? Say, why don't we...
Is the octopus here?
Is the octopus weird?
That's Chef! <gasps> He's been watching for stowaways the whole voyage.
Talk to chef mi? Ha, şefle konuş.
Something is different about you, Captain.
Kaptan.
If you really are the captain, then dance the captain's jig.
Şu an konuşuyorlar ama ne dediklerini pek anlayamıyorum. Lojik mi?
Such movement. Interesting.
Bu ne? Ne yapıyoruz be?
Wow. A fine jig. But can you tie a sheepshank knot?
Ne yaptık be orada? TP Shank mı?
You are not the captain. You are not even human.
Sen kaptan değilsin, sen insan da değilsin.
Hey, big guy.
Hey
Yeah, you.
What?
koca koca çocuk.
Who are you?
Sen de kimsin?
Stowaway?
Wait! Before you kick me off, can I ask you some questions about the war?
Aa tamam, hemen yapalım şu görevi.
Oh, well, since you ask, I have some strong opinions.
Arkadaşlar şimdi kaptanı aşağı atacağız. Yani kaptan dedim de şu şef var ya bizim. Bottan aşağı atacağız. Yani orada öyle yazıyor.
All about.
Şuradan çıkalım.
Let me start from the beginning.
Şuradan çabuk çabuk.
Some people would say this About international fishing.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Hayır, çıkamıyorum.
Some people are wrong.
Çıkamıyorum. Hadi.
Little do people know, are deadliest fish in the sea.
Hadi. Hayır hayır, çıkamıyorum çıkamıyorum. Arkadaşlar ben buradan bir çıkayım da geleyim. Evet arkadaşlar, çıkmayı başardım.
Chop them up.
Şöyle bir de yaparsak.
They will not smell, only fish.
Hayır. Ha tamam, az daha aşağı düşecektik.
Piles and piles of fish. I see them everywhere.
Tamam, şimdi şu kaptanı aşağı atma zamanı geldi.
Fish! They know what they did. And that concludes my story.
Hadi bakalım, görüşürüz kaptanım.
Now,
Hadi görüşürüz. Attık onu denize.
curse you, octopus! I will find you!
Seni bulacağım dedi.
I will always find you!
Bizimki el salladı. Hey bak, Camsi bir de attı bir tane.
That was a close one. I hope that man is okay.
Burada.
All right, all right. So what about you, mystery man? Who are you?
Sen gizemli bir adam mısın? Sen kimsin?
Well, someday I'll get an answer out of you.
Dedi. Well, some bilmem ne bilmem ne.
In the meantime, would you care for a dance?
In the meantime, dans edelim mi diyor. Şu şef gidiyor buradan. Dans ediyorlar. Bitti. Bakalım akvaryuma geri döneceğiz mi yoksa geçmiş devam edecek mi? Eğer devam etmiyorsa videoyu burada bitireceğim. Hayır, devam etmiyor geçmiş. Oo, başarımın kilidi açıldı. Bakalım neymiş? Au natural. Az rastlanmış. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.